Tavada kızartılmış veya ateşin üstünde ızgara yapılmış kebap tarifleri de yer alır. Şişe geçirilmiş küçük et parçalarının Orta Doğu'da köklü bir tarihi vardır. Avrupa'da ise daha fazla ormanlık alan olmasından dolayı ete ulaşım daha kolaydır ve etler daha büyük parçalar halinde kesilir. Güney Amerika'da da Asya ve Avrupa'dan uzun zaman önce bile şişe geçirilmiş et yemekleri yenmekteydi. Anticucho, Asya ve Avrupa'dan uzun zaman önce bile Güney Amerika'da şişe geçirilerek yapılan bir et türüdür. Kebap kelimesi İngilizce'de de şiş üzerinde pişirilen her türlü küçük et parçasını tanımlamak için kullanılır. Kebap kelimesi günümüzde en çok İran ve Türkiye'nin bulunduğu bölgelerde Orta Çağ'da ortaya çıkan çeşitli et yemekleriyle ilişkilendirilir. Kebabın Orta Doğu gibi yerlerde çok eski bir tarihi olsa bile Türkler tarafından yaygın hale getirilmiştir. Türk usulü kebap şiş üzerinde yapılabildiği gibi güveç, köfte ve diğer formlarında da olabilir. Kebap mutfağı dünyaya Müslümanlık etkisiyle yayılmıştır. Faslı zengin İbn Batuta'ya göre Delhi Sultanlığı'nın kraliyet evlerinde kebap tüketilmekteydi. bin iki yüz altı bin beş yüz yirmi altı yıllarında Delhi Sultanlığı'nın ülke halkı kebabı kahvaltıda naan ekmeğiyle beraber tüketmekteydi. Günümüzde Güney Asya'da yapılan kebaplar bölgenin yöresel mutfağıyla harmanlanmıştır. Kebap bir tarihtir, kebap bir kültürdür, kebap bir yaşam biçimidir. Urfa konağı kebap kültürünü gelecek nesillere taşıyor.